Şehitleri anıyoruz. Şehitler günü diyoruz ama şehitler yattığı yerde mezarları bile kayıp yani.
Yazıları silindi, mezarların üzeri otlarla kaplandı. Zonguldak'taki madenci mezarlığı kaybolma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı.
Yani bu ilgilenmezlerse, bakmazlarsa zamanla kaybolacaktır. Yani bunun kaçınılmaz son kaybolacaktır.
Yer Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Kandilli beldesi. üç Aralık bin dokuz yüz kırk iki tarihinde bölgede bir grizu faciası meydana geldi. altmış üç işçi hayatını kaybetti. Şehit madenciler Kandilli beldesi Merkez Mahallesi'nde oluşturulan bu mezarlığa defnedildi. Ama mezarlık kaderine terk edildi. Yeterli bakım yapılmadığı için birçok mezar yok olmaya yüz tuttu.
Amele Birliği Başkanlığı'na kadar dilekçelerimizi verdik muhtarlar olarak. Bir küçük çaplı bir çalışma yaptılar kendilerine göre. Yani hallettiklerini zannettiler aslında. Hala daha talebimiz var ama hiç kimse ilgilenmiyor yani. Yazık, yazık.
Belde sakinleri en azından başında dua edebilmek için mezarlara bakım yapılmasını istiyor.